Arkadaşlar kanalıma Maç TV'ye hoş geldiniz. AdanaSpor Galatasaray maçıyla beraberiz. Skor tahminim Adanaspor 1 Galatasaray 2. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Zor bir deplasmandayız.
Bir kez daha Mertens ceza alanı içinde. Gol pozisyonu. Mertens vurdu. Top dışarıda.
Mertens oyna Gomis'e Mertens.
En ciddi tehlike
Girdin içeri oyna Gomis'e Mertens. Bencillik etme ya. Hadi güzel güzel devamı gelsin hadi. Çok şık sıyrıldı içeride.
Mertens devam ettirdi. Bu pozisyonda topu Kerem.
Yan ağlarda. Ya dokunma eşek ya. Mertens.
Etmeseydi Yunus'a gelseydi tehlike büyüyecekti.
Ne yapıyorsun ya?
Semih Güler.
Salak adam. Onyekuru'yu durdurdun mu bu maçı kazandın demektir.
İçinde Mertens sıyrıldı. Şut pozisyonu vurdu. Son anda uzandı.
Bravo be. Müthiş ayak içi. Müthiş ayak içi Ertaç. Bu kaptırılan toplardan bu golü atacağız belli hissediyorum.
Maçın en büyük pozisyonu. Mertens.
Mertens baktı köşeye.
Şimdi burayı buldu.
Son anda Ertaç parmakların ucuyla.
Köşeyi götürüyor Galatasaray.
Hadi oğlum hadi. 20 dakika iyi başladık.
Kaleyi bulan ilk 24.
Nazar değmesin hadi.
Babacı. Onyekuru gol pozisyonu vurdu. Son anda Muslera. Onyekuru vurdu Muslera.
Offside yok mu? Offside yok mu? Yok gibi. Bravo be Muslera be.
Böyle tehlike sürüyor. Bir şut şansı daha vurdu. Son anda Muslera. İkinci hamle. Muslera çıktı. Onyekuru ceza alanı içi. Tehlike büyük. Ndiaye sağa çekti. Vurdu, sağdan döndü.
Müthiş ikinci büyük tehlike.
Üst üste fırsatlar.
Pozisyon vermedik dedik ama üst üste iki tane fırsat Adana Demir. Vallahi nefesimi tuttum.
Şimdi Boye. Boye Onyekuru'ya.
Gir artık içeri. Gir içeri.
Boye dokundu. Ceza alanı. Sıyrıldı Kerem. Vurdu, döndü rakibinden Semih'e. Atak devam ediyor. Şimdi Yunus kaleye baktı. Vurdu Serhat.
Ya siktir git Yunus ya. Siktir git Yunus ya.
Yunus Akgün.
Siktir git Yunus ya. Ulan Kerem bitir artık şurada be. Kerem bitir şunu be.
Geçen sezon bir önceki sezon 62 Süper Lig maçında
Çok güzel sıyrıldı ama kapattı defans. İlk hareket süper. Top açıldı.
10 gol attı, 10 da asist gerçekleştirdi.
Defans kapattı. 4 numara kim o? Samet mi?
Adana Demirspor formasıyla
Yaklaşıyoruz gole ama. Dur bakalım.
Mertens, Mertens, Mertens vurdu. Ertaç ikinci hamle. Karambol alanı, ceza alanı, gol pozisyonu. Yunus vurdu. Yine çizgide müdahale. İnanılmaz. İnanılmaz fırsatlar Galatasaray'da.
Hiç karambol olmadı arkadaşım. Olmadı mı olmuyor.
Adana'da ilk yarı bitti.
Evet arkadaşlar. İlk yarı Galatasaray fena top oynamadı bence.
Galatasaray 0 ilk yarı.
Pozisyonlarımız var. Galatasaray'ın pozisyonları var. Adana'nın da pozisyonları var ama yani Adana'nın o defanstaki hatalarından yararlanıp Galatasaray'ın golü bulacağını düşünüyorum ikinci yarıda.
Taşlayanlar var.
Şu an maçta gördüğüm tek şey o. Adana çıkışta pas hataları yapıyor. Defansa SOS veriyor bence. Oradan yararlanıp Galatasaray bu golü atıp bu maçı kazanacak diye düşünüyorum.
Mola gidiyor.
İkinci yarıda görüşürüz.
Şuradaki alanda buldu Galatasaray.
Hadi be oğlum be.
İçeri çıktı şimdi.
Hadi be oğlum be.
Hemen süratle Gomis tekrar Kerem.
Hadi be oğlum be. Gomis. Gomis.
Gomis ceza alanı. Gomis çaprazda ortaya döndü. Uçarak bir müdahale kafayla. Sonrası ve sonra devam ediyor.
Yap bir daha. Yap bir daha aslanım. Yap bir daha. Yap, gelme.
Kerem şut şansı döndü vurdu savunmada. Stamboul'i geçemedi.
Ah ulan. Ah.
Atak devam ediyor sarı kırmızı.
Orta yap. Orta, girme içeri.
Sacha Boey. Yunus ceza alanı içinde. Geriye doğru. Leo Dubois vurdu, savunmadan sekti. Bu arada son anda takım arkadaşının
Vay anasını. Karambole bak be.
Mertens ayakta oynadı.
Şu Yunus'u çıkarabilsek, şu Rashica'yı bir oyuna alabilsek. Ah ne güzel olacak ama yok.
Yüksek topu, zor bir pası.
Alamıyoruz, yapamıyoruz.
Pasını iyi kontrol etti. Rodriguez'e.
Uydurmuşlar bir saçma bir kural. Şu Yunus'a mecburuz. Kerem'e mecburuz. Vallahi billahi ya.
Mata sıyrıldı. Mata yerde. Mata yerde. Hakem o bölgeye gitti. Ve şimdi kırmızı kart çıktı. Sambuli.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi dönüyor bize oyun, hadi.
İlk yarıda sarı kartı vardı.
Hadi. Hadi gerçekten iyi oynuyoruz. Sadece golümüz eksik.
Bir pas hatası daha Torreira kaleye baktı. Vurdu, dışarı attı. Köşe vuruşu bekliyor. İtirazı var şu anda Torreira'nın. Galatasaray
Korner tabii ki. Korner tabii ki.
parmaklarının ucuyla bir temas var.
Korner tabii ki be. Yalamış direği be.
Torreira'nın itirazı. Bu pozisyon köşe vuruşu bekledi ama avut noktasını gör.
Korner tabii ki. Çıkarmış kaleci ya. Ayıp be.
Sacha Boey kontrol etti çaprazda. Sert gönderdi, yakın mesafe. Yakın mesafe.
Aa.
Net bir fırsat. Top ağlara gitmedi. Yine Mertens.
Mertens, Mertens, sen adın Mertens olmasa var ya. Seni bir daha bu takımda oynatmalar. Üst direk dışarıya. Boş kale ya. Boş kale. 2 metreden Mertens. 2 metre Mertens.
Sacha Boey.
Üst direk dışarı.
Kenara gelen oyunculardan biri Fredrik Mitchell.
Abi maç ayağımıza kadar geldi ya. Gol atamadık ya. Her şeyi yaptık. Vallahi billahi her şeyi yaptık ama gol yok.
Ve oyuna giren noktaya Oliveira bıraktı. Tehlike var. Gol pozisyonu şut dışarı. Yunus Akgün. Çok iyi bir açıdan vurdu. Üstten dışarı attı Yunus. Aziz Pozisyon hazırlayan Oliveira sevgili seyirciler. Cezaları Kerem vuruyor Muti.
Ulan bir kere de düzgün vurun şu topa be. Bir kere de düzgün vurun şu topa be. Böyle bir şey yok. Hepsini üstten dışarı attınız ya. Kerem, Yunus ne oynuyorsunuz oğlum siz? Ya lanet gelsin bu üç Türk kuralına ya.
Bir dakika geliyor.
Bu neymiş, ne saçma kuralmış ya bu. Ya Yunus dışarı, Kerem dışarı. Bu ne ya? Kaleyi tutturun arkadaş.
Barış Alper dokun arkasına vazgeçti. Kerem solda. Kerem ceza alanında. Kerem Aktürkoğlu ortaya gol pozisyonu dışarıya. Korner. Seferoviç dokundu. Son anda müdahale. Son bölümlerde iki kalede de yaşanan fırsatlar Haris Seferoviç.
Söyleyecek söz bulamıyorum. Yoksa bizi nasıl mahkum etti bu sistem ya? Vallahi billahi ya. Yakışıyor mu bu, barış mıdır nedir Galatasaray'a ya? Şu yaptığı hataya bak.
Vurdu. Tamamen sekti. Sacha Boey. Boey sıyrılma arayışında. Sacha Boey. Köşe noktasını gösteriyor ki. Büyük bir heyecan var son saniyelerde. Jonas Svensson'un dokunuşu. Belki de maçın son pozisyonu olacak sevgili seyirciler. Galatasaray'da ceza alanında 6 futbolcu, hatta 7 futbolcu var. Orta geldi. Ertaç kalesinden çıktı. Karambol anı. Avut noktasını gösteriyor. Halil Umut Meler. Ve Adana'da maç bitti. Adana'da her şey var. Gol yok sevgili seyirciler.
Ya Galatasaray da her şeyi yaptı ama gol atamadık ya. Bu takım niye gol atamıyor ben anlamıyorum ki.
Galatasaray 0.
Yunus'la Kerem bugün kalenin üstünden bilerek sanki kalenin üstünden dışarı attılar topları. Çok enteresan ya.
Son bölümleri nefes kesti mücadelenin. İki tarafta sevinci yaşayabilirdi.
Maçın başında deseler ki bir puana razı mısın, razıyım ama adamlar 35 dakika 10 kişi oynadı ya.
Maç sonunda iki teknik direktör birbirini tebrik etti. Bu sezon Adana Demirspor ilk kez Süper Lig'de bir maçı gol sevinci yaşayamadan kapatıyor.
Vallahi billahi bilmiyorum. Şu saçma sistemin artık değişmesi lazım. Bizi Kerem'e, Yunus'a, Barış, Alper midir, ne zıkkımdır ona mahkum eden bu sistemin değişmesi lazım.
Puanı böylece 17'ye yükseldi bu beraberlikten sonra.
Kim iyiyse oynar arkadaş. Kim iyiyse oynasın ya. Üzüldüm arkadaşlar, üzüldüm. Bakalım, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Ve maçın sonucu 0-0. Adana'daki